Ferit, sen bana kardeşliği mi yakıştıramadın yoksa konağı mı? Söyle de bilelim ya.
Ben sana adamlığı yakıştıramıyorum. Lan ben seninle kavga bile etmem. Kavga adamla edilir, adamla. Adam mısın lan sen?
Bak, karımın yanında ağır konuşuyorsun, ettiğin laflara dikkat et.
Etmiyorum.
Oğlum bak akıllı ol akıllı. Bana bak akıllı ol. Akıllı ol.
Ya siz sakin olmayacaksınız. Yaman polisi ara.
Şu konuşuyor bizim karşımızda oğlum. Ya ben vallahi inanamıyorum. Bizim karşımızda şu konuşuyor ya.
Tamam ya, mevzuyu uzatmayalım. Bizi buradan kovmaya çalışırsanız giden biz olmayız. Aha kapı orada. İstemeyen beğenmeyen çeker gider.
Yeter!
Anne git buradan. Git buradan.
Yaman!
Git buradan hemen. Git buradan. Git buradan.
Anne.
Ne yaptığını sanıyorsun sen? Adnan'ın yapamadığını mı yapacaksın? Malımızı, mülkümüzü mü alacaksın? Hadi al bakalım. Gücün yetiyorsa al.
Anne. Anne bırak şunu anne. Anne.
Bırak.
Bırak anne.
Bırak. Aman Allah'ım. Bırak.
Tamam.
Anne elinden bir kaza çıkacak ya.
Hadi. Hadi.
Sen gömülsen Ayşe. Hatta kara toprağa. Ben de senden kurtulmuş olsam.
Yardım edin.
Ah Ayşe ya. Yazık sana. İşim bak cız etti şimdi. Ama bir şey söyleyeyim mi? Kötü olan ben değilim. Kötü olan sensin.
Ben senin bebeğine kastetmedim. İnandırma buna kendini. Lütfen. Söylediğin hiçbir şey beni etkilemiyor. Kapı çeneni artık. Kapı çeneni. İnanmıyorum sana.
Eltim. Filmin en heyecanlı yerinde sinemadan çıkılır mı hiç?
Hem esas kızın hikayesi daha yeni başlıyor. Ayşe ya. Sen ne kadar bahtsızmışsın. Hem anasız babasız büyü. Sonra zengin bir kapı bul. Oradan da kovul. Bir kurşun falan mı döktürsen?
Ne istiyorsun benden artık? Defol git buradan. Defol!
Bana bak! Bir daha sakın bana böyle sert yapayım deme. Karnımda bebeğim var. Ona bir şey olursa seni mahvederim, sen beni iyi tanırsın.
Hani sen hamile kalamıyordun? Bebeğim var demek ha? Nasıl bir duyguymuş? Hı? Sakın bak nasıl bir duyguymuş söyle.
Yapma dedim!
Çok güzel bir duygu. Sancakzadelere yeni bir veliaht geliyor. Kime niyet, kime kısmet işte. Anne olmak da, bu konakta yaşamak da en başından beri benim hakkımdı zaten.
Ayşe. Ne oluyor burada? Ne yapıyorsun karıma?
Ben bir şey yapmıyorum. Ama az kalsın biricik yeğenine zarar veriyordu.
İyi misin hayatım? Hı? Bir şey yapmadı değil mi sana?
Bir daha görmeyeceğim sanıyordum. Dibimize kadar geldi. Bebek bekliyormuş. Anne olacakmış.
Anneciğim, yeni evimize hoş geldin.
Yazıklar olsun sana. Sana verdiğim emeklere yazıklar olsun. Ben seni bunun için mi tımarhaneden çıkardım ha? İnsanların evine el koyasın diye mi çıkardım?
Ben kimsenin evine el koymadım. Ben Yaman'ın karısıyım. Yaman da Sancakzade. Benim bu konak. Benim, anladın mı?
Yaman öz babasından aldı bu konağı. Kendisi devretti, tamam mı?
Tabii ki evimizde yaşayacağız.
La havle ve la kuvvet, hala bizim evimiz diyor ya. Hayır, yüzsüz ya.
Azade. Ben senin yüzüne bakmaya utanıyorum. Ne diyeceğimi bilemiyorum. Sana yemin ederim. Onun böyle planları olduğunu bilseydim ömür boyu tımarhanede bırakırdım. Ben böyle bir insana evlat diye sarılamam. Benim böyle bir kızım yok artık. Yok.
Yok.
Of of! Trajedi yaratmayın ya. Kaderler. Sen bu kader dediğin kadını sana ne yaptın ne çabuk unuttun. Yaygara koparıyordun evde. Düğünde rezil olduk diye. Ne oldu? Devran döndü. Şimdi rezil olma sırası onlarda.
Kimse rezillikte senin eline su dökemez Hande.
Hatırlıyor musun? Beni bu konaktan kovmuştun. Bu konağa adımını atamayacaksın demiştin. Ne oldu şimdi? Bu konağın sahibi benim. Sen misafirsin.
Yeter. Yeter Hande, yeter. Ya sana ne demeli ha? Sen alçaksın alçak. Bunca yıldır ekmeğini yediğin bu insanlara bunu mu reva gördün sen ha? Hadi bu kötü, bu deli, bunun ruhu karanlık. Ya sen, sen de alçağın tekisin.
Doğru Zümrüt teyze. Doğru, ben yıllarca hep onların ekmeğini yedim. Ama Azade Hanım ne yememi isterse ben hep onu yedim. O günkü öğünüm oydu benim. Ben bu konakta onun iki oğlundan da hep iki adım geri kalmak şartıyla kaldım. Sen şimdi kalkmış bana diyorsun ki sen Seyis'in oğlusun ve böyle kal. Öyle mi? Bu kantarın ayarı kaçtı artık Zümrüt teyze. Dengeler çok değişti. Tamam mı?
Ha. Şu hale bak. Şu hale bak. Benim hiçbir şeye gücüm kalmadı. Ben bunları telafi edemeyeceğim Azade. Azade benim gücüm kalmadı. Keşke bunlar hiç yaşanmasaydı. Üzülme. Üzülme kardeşim.
Ya Zümrüt teyze ben anlamıyorum niye ya? Senin adalet anlayışın bu mu? Güçlüler hep güçlü kalsın, ezilenler hep kaybetsin. Bu mu yani?
Kalp Yarası A T V'de.